İş işten geçmeden gel de söz dinle. Sen benim aşkımla baş edemezsin. Ben sarhoş gezerken senin derdinle, sen kendi gönlünü hoş edemezsin. Gül sefa sürse de bülbül çilerken, bin pişman olmaz mı rengi solarken? Ben sana dört mevsim bahar dilerken, sen benim yazımı kış edemezsin. Fırtına biçersin ey rüzgar esen. Borcunu faizle öder geciken, sen benim gezdiğim yolları diken, yattığım yatağa taş edemezsin. Gülersin aşığı yedekte sayıp, yetmez mi arından verdiğim ayıp? Kınalı kekliğim elde var deyip, sen beni kafeste kuş edemezsin.
Gözü görmez seni senden başka, gün gelir düşersin.
Edemezsin.
Bir el uzanmaz sana, karanlığın derinliğine düşer kaybolursun.